A V M'nin otoparkına arabanı bırakıyorsun. Oradan ikinci kata çık. D kapısından çıktığında solda bir tane taksi seni bekliyor olacak.
Kemal, buluştuğumuzda sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
İkinci çocuğumuza mı hamilesin yoksa? Tabii bu imkansız. Anca rüyalarda kaldı.
Gerçekten çok önemli bir şey öğrendim ben.
Espri yapamayacak kadar ciddi konuştuğuna göre mutlaka Ozan'la ilgili.
Evet.
Cumhur denen herif yarın elimde olacak. Koridoru nasıl açtı, Emir'le olan ilişkisi, bunları öğrenene kadar ümüğünü bırakmayacağım o herifin.
Ben nasıl o katille o evde bir gün daha kalacağım bilmiyorum.
Ben herhalde açtım artık bunları.
Ya ben seni nasıl seviyorum, nasıl seviyorum bir bilsen. Şu halde bile güldürebiliyorsun beni. Bir de her şey sonsuza genişlese, o hayalini kurduğumuz gibi. Yemin ederim mimik çizgilerimden üç yaş atacağım.
Sen gülünce daha güzel oluyorsun. Yaşın istediği kadar artsın, bana fark etmez.
Kemal, ben nasıl dayanacağımı bilmiyorum.
Ben de.
Tamam tamam, sen bana bakma. Emir bizim planımızı asla öğrenmemeli. El ele verip onu çökertmeye çalıştığımızı anlarsa...
Bundan daha tehlikelisi olamaz zaten. Ne diyordum ben sana Nihan? Korkularına esir olma. Senin eskiden daha fazla deli cesaretin vardı. Ne oldu sana? Tamam, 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 tamam bak. O herifin taşlaşmış kalbini göğsünden çıkarıp senin ayaklarının dibine atacağım. Anladın mı? Çektiğim bu zulmün ve acıların hesabını ben sormayacağım Nihan. Sen soracaksın. Unutma sakın bu dediğimi. Göreceksin. Ben hayatta olduğum sürece Deniz'e de sana da zarar veremeyecek.
İşe yarayacak mı sence?
Denemekten başka çaremiz yok. İğneyle de olsa kuyu kazıyoruz. Ama merak etme. Eninde sonunda Ozan'ın katilini bulacağız.
İyi ki varsın.
İyi ki varız. İyi ki varız. Hadi arabaya geç üşüme.
Hepsini çektin mi?
Tamamdır abi.
Güzel. Flash diski ver, kaybol.
Merhabalar.
Merhabalar.
Vergi dairesinden geliyorum. Bu da kartım.
Sen bunu havalı havalı göster, yemeyecek adam yoktur.
Fişsiz faturasız işlem yaptığınıza dair ihbar aldık. Geriye dönük inceleme yapmak istiyorum. Aslında her şey usulüne uygun görünüyor. Evet. Peki on beş Haziran iki bin on altı tarihindeki sliplerinize bakabilir miyim? Saklamıyor musunuz?
Saklıyoruz, saklıyoruz. Hemen getireyim.
Buyurun.
Ne oldu?
Ozan'ın ölümünden bir saat önce ve bir saat sonra tam on bir kişi kartla alışveriş yapmış.
Ee, ne yapacağız yani? Biz bu on bir kişiyi tek tek bulup kardeşimin olay yerini değiştiren siz misiniz diye mi soracağız?
Daha iyi bir fikrim var. Hastane buraya çok yakın. Gelen giden personel çok olur.
Rica etsem şu isimleri bir kontrol eder misiniz benim için?
Öncelikle elimizdeki isimlerde kaç tane personel var onu bulacağız.
Kalan isimlerle ne yapacağız?
Onlar hakkında ne kadar bilgi toplayabiliyorsak toplayacağız.
Evet.
Efendim? Bu Kemal ile Nihan Hanım. Bir kafeye gelip çıktılar.
Sebep?
Yani efendim kafeyle ya da kafe sahibiyle herhangi bir bağlantımız yok.
Nerede burası?
Ozan'ın intihar ettiği hastaneye çok yakın efendim.
Kahramanlarımızın motivasyonunu cümle içinde kullanıp anlamaman şahsına münhasır bir özellik.
Nasıl yani? Ozan'la ilgili mi?
Hangi izin peşinde olduklarını bul. Öğreneceklerin zeka seviyenin üstünde olsun.